M S L Türkiye Ligi üçüncü haftasında Fenerbahçe sahasında Galatasaray'ı ağırlıyor ve derbiye Fenerbahçe Frey'in dokunuşuyla başladı. Moses verdi pasını Vedat Muriç. Fenerbahçe etkili başladı mücadeleye. Tolga Ciğerci cezaya içinde Fenerbahçe. Tolga Arslan vuruşunu yaptı ve direkten dönen topu Michael Frey tamamlıyor ve Fenerbahçe derbide erkenden bir golle öne geçiyor. Fenerbahçe bir sıfır önde. Muslera'nın müdahalesi yetersiz. Direkt ve Frey tamamlıyor. bir sıfır önde Fenerbahçe derbide. Santa ile oyuna başladı. Josue. Galatasaray beraberlik golü arayacak şimdi Nagatomo. Nagatomo verdi pasını Selçuk İnan'a. Selçuk pası çok hızlı. Out. Kale vuruşunu Fenerbahçe'de Harun Tekin kullanacak. Dakika on iki. Harun Tekin kale vuruşunu kullandı. Ve topu orada savunma girdi araya. Top Galatasaray'da. Selçuk ağır kaldı. Alper Potuk kaptı. Fenerbahçe çıkmaya çalışıyor. Pas hatası. Nagatomo'dan da bir pas hatası. Fenerbahçe geliyor. Vedat Muriç kayarak müdahale. Ve savunma girdi araya. Maicon. Galatasaray çıkmaya çalışacak. Maicon kalecisine döndü. Çok sert bir pastı. Riskli bir pas oldu ama Muslera kontrolünü sağlayabildi. Ve şimdi top Babel'de. Galatasaray geliyor. Babel güzel geçti. İki kişi orada. Babel Adil Rami karşısında. Babel güzel geçti. Emre Mor. Derbide eşitlik var. E, gol Babel'e yazılır. Emre Mor da güzel bitirdi. Arkada boştu zaten. Babel güzel geçti ve golü attırıyor. Ve skora denge geliyor derbide bir bir. Santa ile oyuna Fenerbahçe başladı. Evet, iki takım da bu maça altışar puanla ikide iki ile geldiler. Ve şimdi top Fenerbahçe'de. Tolga Arslan. Fenerbahçe etkili geliyor. Tolga Ciğerci uzaktan vurdu dışarı. Net bir fırsat. Derbide eşitlik devam ediyor. Muslera kale vuruşunu kullandı Galatasaray'da. Alper Potuk. Vedat Muriç. Tolga Ciğerci. Tolga Ciğerci götürdü topu. Verdi pasını Tolga Arslan'a. Vedat Muriç ağır kaldı. Savunma girdi araya ama orada şimdi Vedat Muriç boş kaldı. Vedat Muriç kayarak müdahale Maicon. Korner. İlk yarıda da belki de son bir şans kornerden Fenerbahçe adına. Tolga Ciğerci yaptı ortayı. Vuruş savunma. Savunma girdi araya. Adil Rami ve mücadeleyi bitiriyor hakem. İlk yarı Fenerbahçe bir, Galatasaray bir derbi sonucu. İkinci yarıya Galatasaray başlayacak. Fernando'nun dokunuşuyla başlıyor ikinci yarıya Galatasaray. Mariano.
Derbide sonuç nasıl olacak? Son kırk beş dakika Fernando. Hasan Ali Kaldırım girdi araya. Top Fernando'da şu an. Galatasaray etkili geliyor. Adil Rami yerinde girdi. Şimdi Fenerbahçe hızlı çıkarsa tehlikeli olur. Michael Frey kontrol etti ve Alper Potuk'a verdi. Michael Frey Selçuk İnan kaptı. Şimdi Galatasaray için bir şans olabilir. Falcao ağır kaldı. Uzun bir pas. Hakan Balta girdi araya. Galatasaray savunmasında. Fernando. Galatasaray geliyor. Ryan Babel. Ryan Babel cezaya içinde. Ryan Babel savunma girdi araya. Yine arka tarafı görmeye çalıştı ama bu sefer savunma girdi araya. Tolga Arslan. Tolga Ciğerci. Tolga Ciğerci'nin pası Vedat Muriç. Fenerbahçe geliyor şu an. Savunma girdi araya ama top yine Fenerbahçe'de. Victor Moses. Etkili geliyor Fenerbahçe. Victor Moses vurdu. Muslera kurtardı. Savunma uzaklaştırdı topu. Selçuk şimdi Galatasaray çıkmaya çalışıyor. Fernando. Fernando pas hatası yaptı. Acele etti. Pas hatası yaptı. Vedat Muriç diğer tarafı gö- gördü ve kayarak müdahale yerinde ama top Fenerbahçe'de. Moses. Moses yaptı içeriye doğru ortayı ve Tolga Ciğerci savunma Mariano girdi araya. Alper Potuk. Alper Potuk kayarak bir müdahale ve taç kullanacak. Belki de son bir şans Fenerbahçe'den, dakika doksan. Michael Frey, Victor Moses kayarak müdahale ve mücadele bir bir sonuçlanıyor. Derbide kazanan çıkmıyor. Fenerbahçe bir, Galatasaray bir maç sonucu.